Efendim sekizde sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi konuğumuz Doktor Celal Alioğlu. Kendisi estetik, plastik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Hoş geldiniz sevgili meslektaşım.
Bizler de çok iyiyiz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Çok teşekkür ederiz. Estetik ve plastik e, cerrahi uzmanı karşımızda görünce hemen aklımıza bir sürü şey geliyor. Yüzümüzde, vücudumuzda neler yapılabildiği ile ilgili. Ama bugün burunla ilgili konuşacağız. Yani burun estetiğinden bahsedeceğiz. E, kimler daha çok bunu tercih ediyor? Kimler burun estetiği yaptırıyor hocam?
Şimdi burun estetiği ülkemizde çok fazla yapılmakta. Ee, ülkemizden ve yurt dışından çok fazla insanlar Türkiye'de burun estetiği ameliyatı oluyorlar. Ee, burun estetiği konusunda gerçekten çok ileri bir e, ülkedeyiz. Ee, burun estetiğini on sekiz yaş üzerindeki herkes yaptırabilir. Ee, özellikle burun şeklinden rahatsız olan insanlar bize başvuruyorlar. Değerlendirme yapıyoruz.
Uygunsa.
Uygunsa estetik ameliyatımızı yaptırabiliriz. Ee, buradaki muayene çok önemli tabii, fizik muayenede. Burnun şeklinden rahatsız olanlarda, burun kemeri bulunanlarda, burun ucunda düşüklüğü bulunanlarda, nefes alma problemi olanlarda burun estetiği ameliyatını yaptırabiliriz.
Ben de bunu sor, tam burada bir şey sormak istiyorum. Bu değerlendirmeyi, bu ön incelemeyi, fizik muayeneyi nasıl yapıyoruz hocam?
Şimdi birebir görüşme çok önemli. Birebir görüşmede öncelikle kişinin taleplerini dikkatlice dinlemek, dikkatlice analiz etmek gerekiyor. Çünkü burada en önemli olan şey, başarıyı yakalamak için altın kural, hasta beklentisiyle doktorun hastaya sunabileceklerinin örtüşmesi gerekiyor.
Hı hı.
Burada da birebir yapılan görüşme çok önemli bir yer tutuyor.
Ben şöyle bir burun istiyorum. Filan dizideki e, falan e, bayanın burnunu çok beğeniyorum diyen bir e, hastanız geldiğindeki yaklaşımınız ne oluyor mesela?
Tabii ki onları dinliyoruz öncelikle. Burada dinlemek çok önemli. Ancak burada en önemli değişken kişinin mevcut anatomik yapısı. Deri kalınlığı, kıkırdakların yapısı, kemik yapısı, daha önce yaşadığı bir travma olup olmadığı, bunlara detaylıca bakmak lazım. Bunlar neticesinde yapılan analizlerde birebir görüşmede zaten olabilecek olanlar anlatılıyor. Ee, işte şu şekilde yapılabilir, bu şekilde yapılabilir, ee, şöyle yapılır. Bizim yardımcı programlarımız var. Özellikle yandan görüntüde e, fikir vermesi amacıyla simülasyonlar da yapılabiliyor.
Hı hı.
Bunlar neticesinde karşılıklı konuşularak e, ortak noktada bulun, yak, e, bulun,
Bulunuyorsunuz.
Bulunuyor.
buluşulması gerekiyor.
Peki burada bir şey var. Birçok hastanın e, aslında burun ameliyatı denildiği zaman işte e, burun kırdırma diye tabir edilen, eskilerde kalan, bol kanamalı diye e, kulaktan kulağa anlatılan bir hikayeler vardır. Hele bir de meşhur bir burun tamponu vardır ki e, bunu e, şehir efsanesi gibi e, anlatıla anlatıla bitirmez.
Şimdi bu yöntemler e, bir hayli değişti.
Evet.
Hastaya bu yöntemleri ne şekilde e, yapacağınıza karar veriyorsunuz? Hangi yöntemi hangi hastaya ne şekilde yapacaksınız?
Şimdi burun ameliyatında e, çok farklı teknikler var. E, burada en önemli olan konu sizin de söylediğiniz gibi e, hastanın bu süreci en hafif şekilde atlatması.
Güzel.
Bütün e, her şey bunun için optimize ediliyor.
Konfor birinci basamak.
Kesinlikle, kesinlikle. E, öz, öncelikle e, anesteziden başlıyor her şey. Anestezi ekibinin hastaya yaklaşımıyla, e, cerrahi esnasında özellikle yumuşak dokulara olabildiğince az hasar vermek burada çok önemli. Yani o yumuşak doku travmatizasyonu, o yumuşak dokulara verilen hasar
Hı hı hı.
Hasar, evet.
ameliyat sonrasındaki iyileşme sürecini doğrudan etkiliyor.
Hı hı.
Burada birçok farklı yöntem var. Şu anda güncel teknoloji de e, bu ameliyatların olabildiğince rahat şekilde atlatılabilmesi için çalışmakta.
Hı hı.
E, çok farklı teknikler var. Bize bir sürü sorular geliyor. İşte ben şöyle istiyorum, ben böyle istiyorum, bu tekniği istiyorum. Buradaki temel yaklaşım yumuşak dokulara verilebilecek hasarın en azda tutulmasıdır. Ameliyat sonrasındaki ödem, şişlik, morluk oluşma riskini en aza indirir. İkinci husus ameliyat sonrasında özellikle burun tamponları dediğiniz konu kişilerin konforunu kısmen olumsuz etkilemektedir. Burada şu anda e, tampon koyulması gerekiyorsa özellikle silikon tamponlarla ve nefes almaya yardımcı, içinde delik olduğu için kişiler nefes alabiliyor bu tamponlarla beraber. Kullanılması gerektiği durumlarda bunlar kullanılıyor. Bazı durumlarda da hiç kullanılmam, kullanılmadan da olabiliyor bunlar.
Yapılabiliyor.
Tabii ki.
Yani dediğinizi doğruluyor şu, çünkü önceden, bundan işte bir yirmi yıl kadar önce daha çok e, tanınmış kişiler işte bu burun estetiğini yaptırıyordu. Hatta bu kadar yüksek seviyede değildi. Ve o yaptıran kişileri de e, görüyorduk böyle yüzleri şiş, burnunda kocaman bir işte bandaj, gerçekten bir sanki büyük bir operasyon geçirmiş gibi daha uzun sürede ameliyat sonrası yüzü normal haline gelebiliyordu. Ama şimdi görüyorum ben de etrafta, siz de görüyorsunuzdur hocam, böyle alışveriş merkezlerinde geziyor ufak bir böyle bir şey, yüzünde herhangi bir morluk yok ve e, hatta yakın çevremde arkadaşlarım da yaşadı. Ameliyatın üçüncü günü yüzü harikaydı ve geziyordu. Hani burnundan bir bandajı var ufak ve gerçekten nefes de alıyor. Daha öncekilerde nefes alma problemleri de oluyordu. Bu da insanları biraz daha cezbediyor tabii, değil mi? Şu an burun ameliyatına karar verme noktasında.
E, evet, kesinlikle. E, ameliyat sonrasındaki sürecin hafif atlatılması insanları gerçekten cezbediyor. Çünkü gerçekten ameliyat oluyorsunuz. E, yüzünüzün o şekilde şiş, e, morlu ve ödemli olması gerçekten kişilerin konforunu olumsuz etkilemekte.
Tabii çalışan kişiler.
Ama şu anda yapılan e, tekniklerle burun ameliyatı sonrasındaki iyileşme süreci olabildiğince en hızlı şekilde atlatılabilmektedir.
O zaman burun ameliyatlarından korkmamıza gerek yok.
Yok, hayır, kesinlikle.
Çok güzel. Ee, Birçok izleyenimiz şu an bizi can kulağıyla dinliyorlar eminim. Ee, Ben ameliyata girerken anestezide olacağım, zaten ne olduğunu bilmeyeceğim. Tamam, ama asıl beni ilgilendiren şey ameliyat sonrasında bana nasıl bir şey söyleyecekler ki, ne isteyecekler benden, e, nelere dikkat etmem gerekir, bunları soracaklar size. E, Bizler aracılığıyla iletebilir misiniz? Ameliyat sonrasında neye dikkat etmesi gerekir?
Şimdi ameliyat sonrasında e, zaten e, ertesi bir ay bir gün hastanede yatış yeterli oluyor. Ertesi gün taburcu ediyoruz hastalarımızı. Normal evlerinde istirahate çekiliyorlar. E, ilk bir hafta özellikle dikkatli olmak gerekiyor. E, bir hafta süresince plastikten yapılmış o sizin bahsettiğiniz e, konforlu e, bir atel oluyor burun sırtında. E, gerekirse koymamız icap ederse burun tamponlarını da kullanıyoruz. Nefes almamıza yardımcı olan. Bunları bir hafta süresince tutuyoruz. Bir haftadan sonrasında tamponumuzu çıkarıyoruz. E, gerekirse burun üzerine ince cilt renginde bantlarımız var. Onları yapıştırıyoruz. Bu bantlar da burun üzerindeki ödemlerin, şişliklerin daha hızlı şekilde azalmasına yardımcı oluyor. Bu süre zarfında kişiler ertesi günden itibaren günlük sosyal aktivitelerini kendi hayatlarını devam ettirebilirler.
Harika.
E, dikkat etmeleri gereken konular e, özellikle e, tabii ki ameliyattan sonra e, burnumuza darbelerden korumalıyız. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. E, burun ameliyattan sonra kuvvetine, eski gücüne dördüncü ayda ulaşıyor.
Hmm.
Özellikle dördüncü aya kadar darbelerden, travmalardan korumamız gerekiyor burnu.
Hmm.
Peki tam net görünümünü de ne kadar zaman sonra görüyorum? Yani bir ödem oluyor çünkü hafif de olsa şeklini anlayamıyoruz bittiğinde falan.
Evet. Hı hı. Şimdi ameliyattan sonra e, burun tabii ki ister istemez yumuşak dokularda ödem oluşuyor. Bu ödemler burnun yukarısından aşağıya doğru iner zamanla. Özellikle ilk e, iki haftada burun sırtındaki ödemler hızlıca azalır. Daha sonra burun ucundaki ödemlere bakacak olursak onlar da üç ayla altı ay arasında değişen e, oranlarda kişinin iyileşme kapasitesine bağlı olarak, deri kalınlığına bağlı olarak bu süre değişebiliyor.
Hmm.
Ortalama altı ay sonra kişiler burunlarının ideal şekillerini görebilir. Tabii iyileşme süreci her zaman hayat boyu devam eder ama kişinin burnunu e, istediği şekilde görebilmesi altı aylık bir süreye tekabül ediyor.
Çok güzel söylediniz hocam. Ee, çok yerinde ve net e, ifadeyle e, çerçeveyi belirlediniz. Bir de burunda kullanılan bir alçı var. Alçı atel sanırım. Evet. Bunun yeri nerede? Hangi durumlarda kullanıyoruz?
Şimdi burun estetiğinde e, özellikle e, burun kemeri olan kişilerde burun kemerini düzelttiğimizde
Karadenizli e, hemşerilerimizin e, deformitesinden bahsediyoruz.
evet, evet.
Evet.
Burun kemerini düzelttiğimizde, burun sırtını indirdiğimizde burun çatısı üstündeki kısım, çatı olarak düşünürsek burun kemerini, o çatı açılıyor. Orada bir açıklık oluşuyor. İkinci konuda burun tabanı, kemik tabanı geniş olduğunda orayı da daraltmamız için bu iki durumda burun kemiklerini kapatmak gerekiyor. Bunu yapmak için de burun kemiklerini şu kenarlardan yukarıya doğru aletlerle, ister bunu cerrahi aletlerle yapabilirsiniz, ister bunu ses dalgası bazlı cihazlarımız var. Sadece kemiğe spesifik, kemiği kırarak, yumuşak dokulara hiçbir zarar vermeden yardımcı aletlerimiz var.
Ne kadar güzel.
Onları da kullanabiliyoruz.
Evet.
Çeşitli cihazlarımız vardır. Bunlar vasıtasıyla kemik kırılarak buradaki çatı kapatılıyor ve kemiğin tabanı da daraltılıyor. Diğer bir yöntem, kemiğin bazı hastalarda kemer çok fazla problemli olmadığında kemere hiç dokunmadan tamamen tabandan burun kemiğini indirerek, yani şöyle burun kemiğini komple aşağıya doğru alıyorsunuz. İşte buna let down tekniği deniyor, push down tekniği deniyor.
Hmm.
Çeşitli teknikler var. Bunlarla yapabiliyorsunuz. Sonuç olarak kemik dokuya müdahale ettiğinizde o kemik dokunun sabit kalabilmesi için bir atel kullanmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bu atelin en temel özelliği de ameliyattan sonra oluşacak ödemlerin hızlı bir şekilde bertaraf edilmesi için gerekli. Eskilerden bizim bildiğimiz işte kol kırıldığında, işte bacak kırıldığında kullanılan alçı şeklinde olan, sarılan, işte zorla çıkarılan ateller vardı. Onlar burun ameliyatlarında da kullanılıyordu eskilerden.
Evet, evet.
Evet, vardı.
Ama şu anda artık e, termoplastik dediğimiz malzemeden e, yapılan ateller vardır. İnce bir plastiktir, hafiftir. Sıcak suya koyuyoruz, yumuşuyor. Ondan sonra burun üzerine şekillendiriliyor ve o şekilde kalıyor.
Şekillendiriyoruz. Evet. Ne kadar güzel.
Bunu bir hafta tutuyoruz e, ve konforlu bir süreçte atlatıyorsunuz.
Yani çalışan biri burun ameliyatı olduktan kaç gün sonra işine geri dönebilir? Ya da hani e, hastaneden çıktıktan sonraki gün işine gidebilir mi? Siz nasıl veriyorsunuz danışanlara, hastalara bu e, yanıtı?
Güzel bir soru. Ee, şöyle, özellikle e, ben çalışanlarıma şunu söylüyorum. Bir hafta istirahat edin evde.
Hmm, dikkat etmeleri için.
Bir hafta. Evet. Bir hafta istirahat edin. Bir haftanın bir haftanın sonrasında normal günlük işlerine, aktivitelerine dönebilirler.
Bir şey olur, birinin kolu çarpar filan.
Burada dikkat edilmesi gereken tek husus burunun korunması gerekiyor.
Hı hı hı.
Özellikle iyileşme sürecinde. Onun dışında birinci hafta sonrasında işlerine dönebilirler. Buradaki temel olay da şudur. Normal aslında iyileşme oluyor. Kendilerini hastalarımız iyi hissediyorlar. Ertesi gün, ertesi gün işe gitme talepleri oluyor.
Evet, dışarıda görüyoruz herkes.
Ee, dışarı çıkıyorlar, alışverişe çıkıyorlar, geziyorlar. Özellikle yurt dışından gelen hastalarımız e, yani
Hı, tabii gelmişken bir de geziyor, gezmiyor.
Gelmişken bir de İstanbul'u görmeye çalışıyor.
kesinlikle İstanbul gibi güzel bir şehri çok merak ediyorlar ve hemen ben işte Boğaz'ı görmek istiyorum, Boğaz turu yapmak istiyorum, işte şuraya gitmek istiyorum, bunu yapmak istiyorum diye çok fazla talepler oluyor ve kendilerini e, iyi hissettikleri için de bunları yapabiliyorlar.
İyi de hissediyorlar.
E, ben sordukları zaman bunu söylüyorum. Hani imkanınız varsa dinlenmenizi tavsiye ediyorum. Özellikle o bir hafta süresince hafif bir e, atel olduğu için burun sırtında e, görüntü olarak da hani kendilerini iyi hissetmeleri adına dinlenmelerini ben tavsiye ediyorum hastalarıma.
Hı hı.
Bir mevsim var mı ameliyatlarda, burun ameliyatlarında?
Şöyle bir yanlış algı var aslında toplumda. Estetik ameliyatlar kışın yapılır.
Kışın olur diye.
Aslında öyle bir şey yok. Estetik ameliyatlar her mevsim yaptırılabilir.
Aslında yazın herkes denize girmek için e, kışa saklıyor her şeyi. Bence bu sebep bu.
Öyle bir gerekçe oluyor. Ee, mesela şeye de bağlı olabiliyor. Kişinin çalışma yapısına, yani öğretmenseniz özellikle yaz tercih ediyorsunuz, okul tatilini tercih ediyorsunuz veya mesleğinizle alakalı e, kendinize uygun zamanı belirleyebiliyorsunuz. Ee, burada mevsimsel olarak şu ameliyatın, hani tıbbi konudan bahsedecek olursam, şu ameliyatın şu dönemde yapılması, işte bu ameliyatın bu dönemde yapılması doğrudur, yanlıştır diye bir E, algı var. Bu çok doğru değil. E, her mevsim, her dönem yapıyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken şu, burun ameliyatlarından sonra özellikle e, güneşe çıkarken bu yaz veya kış fark etmez. Ben hastalarıma söylüyorum, özellikle ilk e, bir ay süresince güneşe çıkarken dikkatli olun. Güneş kreminizi mutlaka kullanın.
Hı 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 hı.
E, gerekirse şapka takın. E, gözlük konusu da geliyor, onu da belirteyim. Gözlük takabilir miyim diye.
Evet, gözlük ne kadar zaman sonra takılır?
E, gözlük üç ay önermiyorum ben gözlük takılmasını.
Hı.
Özellikle ağır gözlüklerse e, onları üç ay süresince takmamak gerekiyor.
Hmm.
E, çünkü burun sırtına baskı yaptığı için onu istemiyoruz.
Gözlük kullananlar bir süre lense geçecek o zaman.
Evet.
Şöyle lense geçecekler.
Bu da izleyicilerimizden de gelen sorular. Ee, ne kadar süre sonra spor yapabilirim?
İyileşme olduktan sonra, kendilerini iyi hissettikten sonra spor yapabilirler. Ee, özellikle tabii tabii ilk bir ay süresince e, spor yapmayın diye ben yine söylüyorum hastalarıma.
Ama yani herhalde ağır böyle eğilecek falan problem.
E, kendilerini iyi hissedenlere iletişim halinde olduğumuzda e, bu şekilde işte şunu yapabilir miyim, bunu yapabilir miyim diye sorular geliyor. Onlara da cevap veriyoruz. E, özellikle temas sporlarından, yani birebir yakın sporlardan e, dört ay süresince uzak kalmak lazım. Bunu ekstra belirteyim. E, buradan da aynı konuya bağlayacağım. Çünkü burunun e, eski kuvvetine, kemik dokularının özellikle kavuşması e, dört ayı buluyor.
Hmm.
Bu konuda dikkatli olmak gerekiyor. Aslına bakarsanız çok soruluyor. Hani burnuma darbelerden korumalı mıyım? Ameliyattan sonra dikkat etmeli miyim? Şöyle bir durum vardır. Hiç ameliyat olmamış olsanız bile burun ameliyatı, insanlar, yani burun hassas bir organımızdır.
Tabii.
Sert darbelerden, travmalardan korumak gerekir her zaman. O yüzden ameliyatlı olan burunla ameliyatlı olmayan burun bu konuda aynıdır. Yani mutlaka insanlar kendilerine dikkat etmeli.
Peki erkek hastalarımızın e, her gün Zorunlu olarak e, olmak zorunda olduğu bir tıraş gerçeği vardır. Yani özellikle kamuda çalışıyorsa, resmi bir yerdeyse tıraş olabilecekler mi?
Tabii ki, tabii ki herhangi bir sorun olmaz onunla ilgili.
Olabilirler mi? Yani ağrı hassasiyet duyusu bıyık bölgesi için e, tıraş sırasında bir sorun yaşayabilir mi?
Hiç, hiç sorun olmaz. Ee, bize şöyle bir soru da geliyor. Ee, özellikle bazı erkekler sakalını sevenler, işte hani ben ameliyata gireceğim, sakalımı kesme, keseyim mi?
Ya evet, çok ilginç.
Evet, böyle sorular da geliyor. Ya şimdi şöyle bir durum var. E, ameliyat esnasında e, burnun biz e, en sade haliyle yüzdeki şekline odaklandığımız için ister istemez özellikle sakal miktarı biraz fazlaysa o e, şeyi etkileyebiliyor.
Hmm.
E, o yüzden e, çok fazla tercih etmiyorum.
Anladım.
E, ikinci sebep e, steril şartlardan dolayı da çok fazla tercih edilmiyor. E, bir de anestezi e, ekibinin de bu konuda bazen hassasiyeti olabiliyor. E, çok elzem değil. Hani sakal tıraşı olmalısınız, olmamalısınız konusu çok elzem değil.
Hmm.
E, ancak bunu karşılıklı görüşmemizde e, tercihen öyle olmasını ben istiyorum hastalarımdan.
Olmaması tercih edilir.
Çünkü her zaman hastalarıma şunu söylüyorum. E, burada ne yaparsak yapalım öncelikle sizin sağlığınızı, sizin güvenliğinizi her zaman düşünmek zorundayız.
Hı hı.
E, bunlar her zaman birinci sırada geliyor.
Kadın ve erkekte uygulanan teknikler arasında bir farklılık var mı peki?
Kadın ve erkeklerin e, yapısal olarak e, tabii ki burun yapısı farklı oluyor.
Karakteristik yapısı da farklı.
Karakteristik yapıları farklı. Şimdi bizim e, yüz, yüzün her bölgesinde, vücudun her bölgesinde e, tanımlanmış bazı oranlar vardır. Altın oran denir. İşte e, burun şu kadar genişlikte olmalıdır, açıları böyle olmalıdır vesaire şeklinde e, anatomik oranlar vardır. Tabii ki bu oranlar kadınlarda farklıdır, erkeklerde farklıdır. Bunlara mutlaka dikkat etmek gerekiyor. Örnek verecek olursak kadınlar özellikle yandan baktığımızda burnu hafif kavisli derler işte. Kavis, kavisli olsun isterler.
Hmm. Yani şöyle bir ucunda yükseklik isterler genelde.
Veya evet biraz da yan, özellikle burun ucunun biraz daha kalkık olması tercih edilebilir.
Kalkık, evet.
Erkeklerde burun daha düz gelir. Şu burun dudak arasındaki açımız özellikle daha kadınlarda daha fazladır, erkeklerde daha böyle doksan dereceye yakın olur.
Daha fazladır.
Bu ölçülere dikkat etmek gerekiyor.
Hmm.
Onun dışında cerrahi teknik olarak aslında ameliyat tekniğimiz aynıdır, yöntem aynıdır. Ancak e, istediğimiz şekli verirken bunlara mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor.
Hmm. Şekillendirirken bunları dikkate alıyorsunuz mutlaka.
Kesinlikle.
Belki farkında olmadan kişi, mesela bir kadın geliyor, çok erkeksi bir burun istiyor. Mutlaka orada yönlendiriyorsunuzdur.
Evet.
Bakın bunu yaparsak işte burnunuz daha e, sert görünür, daha erkeksi görünüm olur. Bunu tercih etmezsiniz herhalde diyorsunuz. Kişiyi de yönlendiriyorsunuz burada.
Kes- kesinlikle e, bize gelen hastalarımızın taleplerini biz mutlaka dinliyoruz.
Çok güzel.
Mutlaka.
E, ancak burada bazen kişinin e, fark edemediği, göremediği bazı konular oluyor.
Tabii.
Burada mutlaka e, doktorların e, hastalarını yön, doğru yönlendirmesi gerekiyor.
Hı hı hı.
Çünkü o anda bir yanlış anıl, e, algıyla, bir hatayla e, geri dönüşü zor olan e, problemlere yol açılabilir. Bu konuda mutlaka dikkatli olmamız gerekiyor. Her şeyden önce bizler hekimiz, hekimler e, hastalarının sağlıklarını düşünmelidir mutlaka.
O kadar güzel anlattınız ki gerçekten ben dahil izleyicilerimizin birçoğu burun e, operasyonu yaptırmaya karar verdik e, diyeceğimiz kadar güzel özetlediniz hocam. Çok teşekkür ediyoruz size
Rica ederim.
Teşekkürler.
katıldığınız için. Evet, bugünkü konuğumuz operatör doktor Celal Alioğlu'ydu. Estetik, plastik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanıydı. Burun estetiğini tüm yönleriyle konuştuk. sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.